Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone telefonlarda arama bekletme özelliğini nasıl açacağınızı göstereceğim. Peki arama bekletme özelliği ne işe yarıyor? Arama bekletme özelliği kısaca şu işe yarıyor arkadaşlar. Eğer arama bekletme özelliğiniz açık durumdaysa ve telefon görüşmesi yaparken başka birisi sizi ararsa bu esnada küçük bir uyarı sesinden sonra ekranda kimin aradığını görebiliyorsunuz. Bu durumda hali hazırda olan görüşmeyi beklemeye alıp diğer arayan kişiye cevap verebilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Eğer arama bekletme özelliğiniz kapalı durumdaysa ve telefon görüşmesi yaptığınız esnada başka birisi sizi ararsa arkadaşlar arayan kişinin telefonu doğrudan meşgule düşecektir. E, bu şekilde arama bekletme özelliğini kullanabilirsiniz. Peki arama bekletme özelliğini nasıl açıyoruz? İki farklı yöntemle yapabilirsiniz. İlk olarak ayarlardan yapabilirsiniz. Ayarları açtıktan sonra karşımıza gelen arkadaşlar pencereden en alta doğru ilerliyoruz ve bakın burada telefon sekmesi bulunuyor. Telefon sekmesini seçiyoruz. Telefon sekmesini seçtikten sonra hemen burada bulunan arama bekletme seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecektir. Eğer arama bekletme özelliğini açık duruma getirmek istiyorsanız arkadaşlar buraya dokunmanız yeterli. Dokunduktan kısa bir süre sonra eğer buradaki arkadaşlar kısım yeşile dönerse arama bekletme özelliğiniz açık durumda demektir. Farklı bir yöntemi daha bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz tuş takımını kullanarak da arama bekletme özelliğini açıp kapatabilirsiniz. Arama bekletme özelliğini açmak için arkadaşlar tuş takımını açıyorsunuz ve buraya yıldız kırk üç kare şeklinde yaptıktan sonra aramaya bastığınızda arama bekletme özelliğiniz aktif duruma gelmiş oluyor. Eğer kapatmak istiyorsanız arama bekletme özelliğini bu kez arkadaşlar kare kırk üç kare şeklinde arkadaşlar yazdıktan sonra arama kısmına tıklıyorsunuz ve küçük bir beklemeden sonra arama bekletme özelliğiniz kapalı duruma gelmiş oluyor. Bu şekilde bir kullanımı bulunuyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.